Selam gençler, hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Çoktandır projeksiyon cihazı incelemiyordum. En son Viewsonic incelemiştim. Yine yeni bir Viewsonic modeli. O taşınabilir bir modeldi. Ee, burada sabit bir model. L X altmış H D modeli. Viewsonic L X altmış H D bir L E D projeksiyon cihazı. Bu cihaz hakkındaki deneyimlerimi anlatacağım ama video bir projeksiyon cihazı alacak olmasanız bile hoşunuza gideceğini düşünüyorum. Çünkü bu yolda böyle bir projeksiyon cihazı almak istediğinizde yani nelere dikkat etmeniz gerekiyor? Biraz bunlardan da bahsedeceğim. Bunların üzerinden anlatmaya çalışacağım. Bugüne kadarki kendi deneyimlerimden yola çıkarak ve araştırmalarımdan yola çıkarak bunları anlatacağım. Bu videonun sponsoru aynı zamanda Viewsonic'in kendisi. Hemen anlatmaya başlayayım arkadaşlar. Birincisi, bu projeksiyon cihazının çözünürlüğü bin seksen p, L E D bir projeksiyon ve en güzeli Google T V destekli. İçerisindeki işletim sistemi Google T V arkadaşlar. Bu çok önemli. Birazdan madde madde anlatacağım. En önemli madde olabilir hatta. Temel olarak çizgimizi çekelim. Şu bin seksen p olayına değinmek istiyorum. Mesela benim evimde dört K televizyon var. İkisini aynı boyda yapıp izlediğim zaman benim için çözünürlüğün hiçbir anlamı kalmıyor. yüz inç bir televizyon eğer bin seksen p olsa, yani bunu kim yaptı böyle <laughs> televizyonu diye küfür ederim. Ama projeksiyon cihazlarında bu çok olmuyor. Yani dört K projeksiyon cihazları var tabii ki, alabilirsin ama çok bütçeli cihazlar ama çok önemli değil. Lan bin seksen p çok az düşük çözünürlük değil mi falan derken ya bir, bir filmi izlemeye başladığında aslında o çözünürlüğün çok da önemli bir şey olmadığını hissediyorsun. Projeksiyon cihazı özelinde söylüyorum arkadaşlar. Bilginiz olsun yani dört K gibi takılıyorsun, yani hiç anlamıyorsun bile. Hatta şöyle bir şey oldu. Benim Apple T V'm bozuldu. Projeksiyon cihazını bunu dört gün boyunca full bunu kullandım ben. O yüzden iyi bir deneyimim de oldu yani. Onu göndermişken televizyonu kaldırdım yerinden. Annem de yanımdaydı. Beraber film falan izledik. Bayağı deneyimlerimi aktaracağım. Önce bir kutusundan ne çıkıyor oradan başlamak istiyorum. Çünkü kutusunda bir eksi buldum ben. Projeksiyon cihazının kendisi çıkıyor tabii ki. Bir tane kumandası çıkıyor. Onun dışında bir de güç kablosu çıkıyor. İlk eksiği yazıyorum. Kablosu kısa geldi bana ya. Projeksiyon cihazı ilk mesela ben kutudan çıkardım, kuracağım. Üçlü aramaya başladım evin içinde. Şöyle herhalde bir buçuk metrelik bir kablo. Ben şöyle ikiye katladım. Biraz kısa geldi bana. Yani en azından bir üç metre <laughs> o sırada tokat attı. üç metrelik bir kablo olsa daha iyi. Bu arada baktım bu çok standart bir kablo. Her yerde var. yüz liraya falan bulabiliyorsun üç metre, beş metreliklerini. Çok ağladığıma değmeyecek bir şey ama yine de bence daha uzun bir kabloyla çıkmalıydı diye düşünüyorum. Bu arada hastayım arkadaşlar. Sesim biraz kötü gelebilir. Tasarımla devam etmek istiyorum. Eğer evin içine cihaz alıyorsanız bu önemli ve Viewsonic buna dikkat ediyor arkadaşlar. Projeksiyon cihazları okullarda falan kullandıklarımız beyaz, sanki böyle dişçinin bir ekipmanıymış gibi görünüyor. Tıbbi bir cihazmış gibi görünüyorlar. Ama burada L X altmış H D gerçekten çok şık duruyor. Bir kere ön tarafını kumaş kaplamışlar. İşte altında metal ızgaraları var. Tamam, kasası plastik ama renk seçimi çok iyi olmuş. Güzel bir dokusu var plastik. Yani evin içine koyduğunuz zaman kumaş, metal, ahşap, cam gibi materyaller daha evin içinde iyi duruyor, sıcak duruyor. Bu cihaz evin içinde sıcak durmayı başarmış. Evin hangi köşesine koyarsanız koyun. Yani kaldırmak isteyebilirsiniz ya da bir köşeye sabitlemek isterseniz bence her yerde şık duracaktır. Ben tasarımını çok beğendim. Güzel bir tasarımı var. Sağlı sollu etrafında güzel havalandırmalar için açmışlar. Bu da güzel. O zaman bir giriş çıkışları da da değinelim. Arkada iki tane U S B tip A girişi var. Buradan tabii ki U S B flash bellekten vesaire dosyaları açmak istiyorsanız videoları vesaire oradan açabiliyorsunuz.
H D M I portunu görüyoruz. H D M I bir nokta dört portuna sahip. Buradan yine istediğiniz görüntü cihazını bağlayabilirsiniz. Ee, ses çıkış portu var, A V portu var. Kumandanın kızılötesi alıcı kısmı var burada. Güç butonu var. Aşağıda da güç kablosunun giriş bölümünü görüyorsunuz. Böyle giriş çıkışları gayet iyi, yeterli. Tasarımla ilgili teknik bir detay var. Burada kapalı optik motor sistemi yapmışlar. Burada da işte toz sorununu çözmek için cihazlar biliyorsunuz havalandırma sistemine sahip ve e, Viewsonic burada hani toz olmayacak diyor. Tozsuz güzel bir deneyiminiz olacak diyor. Biz kapalı yaptık sistemi diyorlar. İyi, güzel. Bu da önemli bir şey. Cihazların uzun ömürlü olması açısından toza karşı dayanıklı olmaları önemli. Projeksiyon cihazı alırken dikkat etmeniz gereken konulardan birisi, belki de en önemlilerden birisi parlaklık ve ışık teknolojisi. Bu cihaz L E D aydınlatma teknolojisine sahip ve bin seksen p çözünürlüğünde elli inç ile yüz kırk inçlik bir ekran boyutu alabiliyorsunuz ve çalışma uzaklığı da bir nokta kırk iki metre ile üç nokta sekiz metre aralığında. Yani uzaklığı ayarlamanız gerekiyor tabii ki. Parlaklığı da altı yüz otuz ANSI lümen. altı yüz otuz ANSI lümen nasıl bir şey derseniz, bu arada hemen uyarımı yapayım. Benim bir perdem yok. Perdem olmadığı için duvara yansıtıyorum ve duvarım tam beyaz değil. Bunu aradaki farkı anlayabilmeniz için ben tavanla beraber bir çekim yaptım. Hani farkı görün diye. Bundan sonra izleyeceğiniz tüm görüntüler aslında beyaz bir duvarda olsa daha iyi olacak. Kaliteli bir perdeyle kullandığınızda daha iyi olacak. Benim aslında bu cihazı sergilemek için çok da iyi bir alanım olmadığını fark ettim. Ama yine de iyi sonuçları var. Tabii parlaklığı şöyle, yani rakamlarla ifade etmenin çok bir manası yok. Gerçek hayatta nasıl derseniz, benim kullandığım televizyon elli inç. Onun boyutuna getirip şöyle gündüz baktığım zaman evet idare eder diyorsunuz. Bu arada gündüz de benim evim gerçekten üç tarafı camla kaplı, bayağı aydınlık. Hava da aydınlıktı o gün. Aydınlık bir eve sahibim. Yani aydınlık bir evde tamam hadi idare ederiz şeklinde kullanabiliyorsunuz elli inçlik bir şeyde. Ama bence çok tatmin edici değil. Yani bu cihaz gündüz de kullanabileceğin, full time kullanabileceğin bir cihaz olduğunu düşünmüyorum ben. Onlar zaten bayağı parlaklar ve pahalılar. <laughs> Yani biraz bütçeleri de şey. Bu cihazın önemli özelliklerden birisi de bütçesi, ona sonuna geleceğim. Dolayısıyla altı yüz otuz ANSI lümen gece kullanım için de muazzam. Tam ideal yani. Gece baktığınız zaman televizyonla zaten yan yana çektim, yine aynı boyutlarda. Yani arada neredeyse fark yok. Bir de projeksiyon cihazlarının şöyle bir avantajı var. Duvardan yansıyan görüntü olduğu için yani televizyonda direkt ışık kaynağına bakıyorsun sen aslında. Ama projeksiyon cihazında ışık sana yansıyıp geliyor ve bu doğal bir atmosfer yaratıyor. Bence sinematik de oluyor. Hani harbiden sinema deneyimi zaten. Biraz da projeksiyon cihazlarını insanların alma nedeni de o. O dokuyu size verebiliyor. Bu çok önemli bir şey. Eğer eviniz çok aydınlık değilse benimki gibi, benim bir önceki oturduğum ev bahçe katıydı ve biraz karanlıktı. Mesela öyle bir evde full time bile kullanılabilir bu parlaklık. Hani parlaklık seviyesi nasıl derseniz düşük ışıkta kullanım için daha uygun olduğunu düşünüyorum ben. L E D ömrü de yirmi bin saat. Buna da dikkat edebilirsiniz. Artık ömürleri bu cihazların arttığı için ben çok önemsemiyorum L E D'e falan geçildiğinde. Parlaklık konusunda ben televizyonu kaldırdım demiştim. Televizyonu kaldırıp kullandığımda herhalde yüz inçin üzerinde bir boyut elde etmeye başladım ve çok iyiydi. Biz annemle bayağı film izledik. Filmlerdeki deneyim çok iyiydi. Yani keşke bir perdem olsa falan, bir şurada güzel bir projeksiyon sistemim olsa dedim izledikten sonra. Çünkü gözleriniz yorulmuyor, o atmosferi daha iyi hissediyorsunuz. İyi oluyor yani gerçekten kocaman bir ekran deneyimini böyle çok uygun fiyatlara yaşamak ve o ekranın da aynı zamanda bir sinema perdesi gibi size yansıması, daha sıcak bir atmosfer yaratması benim çok hoşuma gidiyor. Ben aslında projeksiyon cihazı düşünüyorum. Şu anki salonum biraz küçük olduğu için yansıtacağım yer tam istediğim boyutta bir ekran elde edemeyeceğim için sürekli erteliyorum. Ama belki o konuda bir ara bakarım. L E D aydınlatma kısmı bu şekilde akşam kullanım için gayet yeterli arkadaşlar. Bunu tekrar söyleyeyim. Zaten görüntülerde görüyorsunuz. En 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 önemli konulardan birisi bu projeksiyon cihazlarını duvara tam böyle iyi hizalamanız gerekiyor normalde. Aslında her zaman en iyi şekilde hizalarsanız daha iyi bir görüntü alırsınız. Okey. Ama onun dışında görüntüyü ayarlamanız gerekiyor. Birazcık sağa sola kaydırsan, aşağıdan yukarı kaydırsan görüntü ne oluyor? Yamuluyor. Pers- perspektif oluşuyor bu şekilde. Direkt görüntü bozulmaya başlıyor. Dolayısıyla bunun birisinin düzeltmesi gerekiyor. Bu cihaz her şeyi otomatik olarak düzeltebiliyor. En çok hoşuma giden detay da oldu. Ön tarafına baktığınız zaman burada bir otofokus kamerası olduğunu görüyorsunuz. Buradaki kamerayla cihaz sürekli olarak karşı taraftaki görüntüyü kontrol ediyor. Hem netliğini otomatik olarak ayarlıyor hem de perspektifini dört köşeden ayarlıyor. Yani aşağıdan koymuşsun, yandan koymuşsun, hiçbir önemi yok. Direkt görüntüyü otomatik olarak ayarlayabiliyor. Bu gerçekten harika bir özellik. Çok konforlu oluyor. Özellikle biraz daha böyle portatif olsun, işte yatak odamda koyayım, yatakta izleyeyim, yok salonda izleyeyim bugün falan dediğiniz zaman böyle bir kullanım senaryosunda özellikle sürekli hizalamanız gerekiyor. Otomatik her şeyi kendisi yapıyor. Ee, direkt cihazı açtığınızda otomatik hizalıyor bu arada. Hatta cihazı şöyle birazcık alıp bir köşeye koyduğunuz zaman yine otomatik hizalamaya başlıyor. Baktığınız beğenmediğiniz kumandasından basarak direkt kendini bu hizalamayı başlatabiliyorsunuz. Hizalama ve fokusu. Hatta fokusu beğenmezseniz kumandaya uzun basıyorsunuz ve fokusu manuel olarak da ayarlayabiliyorsunuz. Benim beğenmediğim hiç olmadı. Otomatik olarak direkt her şeyi ayarlıyor. Bu muazzam bir özellik. Buna dikkat edin arkadaşlar bence. Birazcık işte yatak odasında kullanırım ya işte salona da koyarım. Yazın işte terasa da çıkarırım falan dediğinizde böyle bir saçma sapan usta gibi ayarlamaya başlıyorsun. Hiç gerek yok. Bunları kendisi otomatik olarak yapabiliyor. Bir de zoom olayı var. Zoom'a da dikkat edebilirsiniz ama zoom'u yapabilen projeksiyon cihazları biraz pahalı oluyor arkadaşlar. Yani görüntünün boyutunu küçülten ve büyüten optik olarak. Ama bu cihaz şöyle bir güzellik yapıyor size. Dijital olarak küçültebiliyor. Yani diyelim ki çok büyük düştü. Sağda solda bir şeyler var, objeler var. Onları da isterseniz otomatik olarak algılayıp küçültebiliyor. Ama onun dışında kendiniz şöyle hafiften görüntüyü küçültebiliyorsunuz. Sağdaki soldaki işte dolap falan vesaire varsa çekemeyeceğiniz görüntüyü küçültebiliyorsunuz. Bu imkanı da size sağlıyor. İsterseniz bu özelliklerin hepsini manuel olarak menüden kendiniz de yapabilirsiniz. Ama her şeyi otomatik yapması muazzam olmuş. Bence önemli bir detay. Bir diğer konu da aslında televizyon alırken de önemli ama projeksiyonda daha da önemli oluyor bence. İşletim sistemi. İşletim sistemi eğer iyi olmazsa biraz böyle uygulamalarda sorun yaşıyorsunuz. Benim kendi televizyonumda da mesela yeni çıkan uygulamalar yok. Ben ne yaptım? İşte Apple T V alıp taktım. Bu projeksiyon cihazlarında da genelde uygulama sorunları yaşanıyor ve insanlar stick takıp Google T V uygulamalarını çalıştırmaya Çalışıyorlar, bayağı uğraşıyorlar. Ama bu cihazın içinde direkt Google'la geliyor. Yani bildiğin Android cihaz arkadaşlar. İçine istediğinizi yükleyebilirsiniz. Yani Netflix'miş, Exxen'miş vesaire hiç önemli değil. Ya bütün platformlar var arkadaşlar. Spotify'da var, Apple T V'de var. Yani her şey var. Google işte. Bugün ben kendi kanalım için bir T V uygulaması yazacak olsam yani herhalde ki Android markete koyacağım ve direkt bu cihazın içine de gelmiş olacak. Zaten sorun da orada oluyor genelde. Böyle küçük uygulamalar, yerel uygulamalar ya da yeni çıkan bir uygulama senin bilmem ne cihazına gelmiyor tabii ki yani. Hani tamam Netflix'i kullanırsın okey de diğerlerini ne yapacaksın? E gelmiyor. Dolayısıyla Android olduğu zaman da ilk Android'e yapıldığı için her şey anında hem gelmiş olacak hem de kullanabileceksiniz. Bu arada arayüzü de gayet akıcı çalışıyor. İyi yapmışlar yani, tıkır tıkır çalışıyor sistem. Çok hoşuma gitti. Google T V olması büyük konfor. Yani yazılımsal olarak sizi en üst seviyeye taşıyor. Bana sorarsanız Android varsa tamam okey. Hatta şöyle söyleyeyim, TikTok falan var yani. Hani projeksiyonda TikTok keyfi yaşayabiliyorsun. Tık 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 kaydırıyorsun. Açtım ve açtım gibi takıldım, kilitlendim yani. Aynı şekilde telefondakinin e, kumanda versiyonunu yaşamış oluyorsun. TikTok bile var yani, her şey var. Hatta her şey de olacak anlamına geliyor. Bu biraz önce bahsettiğim konu o. Android olması böyle bir avantaj. Yazılımsal olarak eksik AirPlay yok. Yani ben bir iPhone kullanıcısı olarak niye görüntümü yansıtamayayım? E, AirPlay olsaydı iyi olurdu. Fakat cihaz Android T V olduğu için AirPlay için de uygulamalar var. Yüklüyorsunuz ve direkt AirPlay'i kullanmaya başlayabiliyorsunuz. Hani yok ama aslında var işte, Android olunca böyle özgürlük, rahatlıklar oluyor. Oyun da var yani, oyun bile oynayabiliyorsunuz. Ben açtım bir tane e, saçma bir trafik oyunu vardı. İyiydi yani, <laughs> sardı da bir taraftan. Oyunu da oynamak isterseniz oynatabiliyor. Yani işlemcisi vesaire güçlü. Çok detaylara girmeyeceğim. Ama iyi yani. Çalışma performansı, akıcılığı gayet iyi cihazın. Kumandaya da değinmek lazım. Küçük şık bir kumandası var. Ee, her şey okey. Google T V'ye yine buradan bağlanayım. Bir mikrofon tuşu var. Bastığınız zaman Google'ın asistanına ulaşabiliyorsunuz.
YouTube'da Onur Akbaş kanalını aç. Vay be, işte.
Böyle kumandadan asistan kullanmak ya da bir şey yazmak istemeyip seslenmek istediğinizde kullanabilirsiniz. U S B'den bellek takabiliyorsunuz. Onun dışında sekiz gigabayt depolaması da varmış kendi içinde. Yani her zaman izlediğiniz bir şey varsa ya da işte ekran koruyucu gibi bir şey kullanmak istiyorsanız, koymak isterseniz özel bir şeyler. Onları içine atıp hani internet bağlantısı vesaire olmadan da bir yerlerde kullanabilirsiniz. Böyle imkanları da var arkadaşlar. Bir de dikkat etmeniz gereken konulardan birisi ses. Bu cihazın ses performansını ben gayet beğendim. Şöyle bir bakın isterseniz. Onun dışında bir ses konusu daha var. O da cihazın kendi sesi. Maalesef yani ben bugüne kadar görmedim ses çıkarmayan bir projeksiyon cihazı. Bunların içinde çok ısındığı için lambalar, fan sistemi var, soğutma sistemi var ve burada bayağı güçlü bir soğutma sistemi de kullanmışlar. Yanlardan ben baktım, şöyle bir güzel görünüyor, büyük görünüyor. Ee, cihazların sesi var arkadaşlar. Bu cihazın da sesi var ama sesi çok rahatsız edici gelmedi bana. Şöyle söyleyeyim size, şimdi taklit yapmış olacağım da. Bir şöyle bir fan sesi vardır. Sss diye bir fan sesi vardır ya, bilirsiniz laptoplarda falan ince. Bir de şöyle vardır. <laughs> Hani bununki biraz hu diye çıkanlardan.
Çok rahatsız etmiyor yani, öyle sizi şey yapmıyor. Zaten sesi biraz açtığınız zaman biraz önce gördünüz, bastırıyor kendi sesini ve dalıp gidiyorsunuz filme. Yani ben annemle izlediğimde o şekilde izledim. Tabii Bluetooth var cihazda. Bluetooth olmasıyla beraber kablosuz ses ekipmanlarınızı bağlayabilirsiniz. Bunlardan birisi de Bluetooth kulaklıklar tabii ki. İsterseniz kulaklıkla da izleyebilirsiniz. Çok daha iyi bir deneyim yaşayabilirsiniz o zaman. Ee, böyle güzel artıları var. Şık, güzel, tasarımı tatlı bir projeksiyon cihazı olmuş. Gelelim kimler alsın? Valla arkadaşlar ana cihaz olarak kullanacaksanız, yani gündüz kullanım için de düşünüyorsanız tavsiye etmem. Onun dışında keyif için, akşamları sinema izlemek için, büyük ekran deneyimi yaşamak için birebir alabilirsiniz. Diğer türlü e, parlaklık konusunda değinmiştim ya, çok aslında çok parlak değil gündüz içinde. Gündüz için kullanılan, benim arkadaşım kullanıyor. Gündüz de kullanabileceği bir projeksiyonu var. Gece mesela Eco modda çalıştırıyorlar. Çünkü araba farına bakıyormuşsun gibi oluyor bu sefer. Duvardan ışık geliyor yani. Hani o, o da çok fazla oluyor. altı yüz otuz gece böyle sinema izlemek için gayet keyifli arkadaşlar. Bilginiz olsun. Size Viewsonic ile ilgili şöyle bir detay daha vereyim. Alacağınız cihazların mesafesini ölçmek istiyorsanız, işte eviniz atıyorum üç metredir. Koysak üç metrede kaç ne kadar bir büyüklükte görüntü alacağız diyorsanız web sayfalarına güzel bir araç koymuşlar. Oradan bakıp evinize göre cihazı aldığınızda nasıl boyutta bir ekran elde edersiniz onları görebilirsiniz arkadaşlar. Fiyatı da on dört bin T L civarında şu anda ama değişebilir. Aşağıya açıklamalar kısmına bırakıyorum linkini, bakarsınız. Bu tarz bir kullanım için alabilirsiniz arkadaşlar. Gece böyle yatak odasına koyayım falan filan dediğinizde tatlı şık bir cihaz. Videoyu beğenseniz beğenmeyi unutmayın. <laughs> Beni sosyal medyada takip edin tabii ki arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.